Ben Aslan City'nin muhtarıyım. Ve muhtar Oğuz Aslan. Evet e, ama şöyle bir olay oldu. Google'craft benim muhtarlığımı beğenmedi. Çünkü bu çeşmeyi çok kötü yapmışım. Öyle söylüyor. Ve Google'craft muhtarlığa adaylığını koydu. Görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi şu yol ne oluyor lan?
Yaşasın ırkımız <laughs> çile ırkımız.
Irkımız. <laughs>
Oğlum bak Emir, o dans eden kurdu koyman lazım böyle. Böyle şöyle bir kurt dans etmeli yani, anladın mı? O kurdu istiyorum.
Kesinlikle.
<laughs> Irkımız çile bedel.
Yaşasın ırkımız.
Bekle, altınları ben alacağım. Onları ben istiyorum. La almış.
Oo.
Aa, oha. Bu ne oğlum? Allah.
Oo.
A few moments later.
Allah oğlum, daha ne kadar altın var?
Allah kastı lan, kastı dur.
Allah oğlum gitgide gidiyor.
Oha. Işık atamayayım. Al kömür at.
Allah bu ne oğlum? Kanka sadece altın var envanterimde, daha gidiyor burası.
Neredesin oğlum?
Tamam, onu da buraya koyduk. Hop, bunu buraya koyduk. Hop. Herobrine. You divine. Gel kapışak. Hadi. Berkant dakika sonra. Ve bütün evreni pat. Herobrine'dan korkmuyorum dedim değil mi ben? Şimdi abi olay ne biliyor musunuz? Birkaç tane mesela bak burada bir tane çimenli, bir tane çimenli. Bunu tık üç tane yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi. Na sevdin değil mi? Çimen banyosu. Hadi hadi. Vay, başı dönüyor. Ne oldu oğlum? Evlat, iyi misin? İyileşti herhalde. <laughs> Emir, sana biri aşkını ilan ediyor.
Ah, ah.
Teşekkür ederim.
Emir, Emir elinden almak için şimdi ona bir kere vur. <laughs> Aynen öyle. <laughs> Google'la kaç kişi var odada?
on iki takım var.
on iki takım bak. on ikinci olursak harbi diyorum bak bir problem var. Bizden kötü.
Bırakarım.
Bizden kötü.
on iki.
Kaçıncı olduk la? on ikinci olduk ya. Abi böyle oyun olmaz ama ya. Direkt el, elmas mı istiyorsun? Bak söyle bana. De ki, de ki Oğuz bana bana elmas verdi. Söyle. Söylemezsen çıkaramayız ama bak.
Hayır. Hadi tamam, hadi elmas ver lan.
Dur.
Sen buna inanıyorsun.
Oha! Oha!